Merhaba arkadaşlar. Ee, dedim ki madem ki dedim e, her şeyin pratik ve kolay olan videolarını yapıyoruz. Size markete gittiğimde aldığım bitki çaylarını göstereceğim. E, markasına takılmayın. Yapılma ve şekli ve e, bizim için kullanıma hazırlanma şekli çok hoşuma gitti. Madem ki her şeyin pratiğini gösteriyoruz size. Bunları da göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi marka e, çok önemli değil. Başka hangi markalarda var bilmiyorum ama benim buraya bize yakın olan markete gittiğimde bu çok hoşuma gitti. E, isterseniz markasını da göstereyim, fark etmez. Meyş'in e, bitki çayı. Şöyle göstereyim. Bir vanilyalı ve orman meyvelisini aldım. Ama dediğim gibi yani bitki çayından daha çok e, üzerindeki resim hoşuma gitti. Kullanma şekli, demleme şekli. O yüzden bir tane açalım. Şimdi size e, ben kendi kanalımda pratik olan şeyleri yapıyorum. Pratik videolar çekiyorum. Ha dedim bitki çayının da e, pratik olanını göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle içinde tekrar bir daha paketli ve bir daha bu paketi tekrardan bunu da açacağız. Kutunun içinde tekli paket. Tıpkı üçü bir aradaki kahveler gibi. Ve içinde şu şekilde kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi delikleri var. Hiçbir şekilde demlemeyle uğraşmıyorsunuz. Yani işte bitki olarak bir, bir süzgeçte falan demlemeye uğraşmıyorsunuz. Direkt bunu bardağın içine koyuyorsunuz. Evet, ben şimdi orman meyvelisini açıyorum. Üzerine kaynar suyu ekliyoruz. Evde olduğumuz bugünlerde tabii bitki çayları içmemiz çok önemli bizim için. Gördüğünüz gibi orman meyveli hemen deliklerden, süzgeçlerden kendini bırakmaya başladı. Tabii şekersiz içiyoruz biz bunu. Ama şeker de atsanız hem çay kaşığı gibi de kullanabiliyorsunuz. Yani bunu biraz bu şekilde şöyle karıştıralım. Çok da güzel rengini verdi. Ya benim çok hoşuma gitti. Pratik. Bence siz de bu tarz e, bitki çayları gördüğünüzde gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Süzgeçlerden kendi rengini veriyor. E, bir de vanilyalısını almıştım. Vanilyalısı da çok güzel. Yine o da e, evde olduğumuz bu zamanlarda bitki çayları içmemiz önemli. Bağışıklığımız için bitki çayı içmemiz önemli. Dediğim gibi bu e, bizim için hazırlanma şekli çok hoşuma gitti. O yüzden size de videosunu çekip yayınlayayım dedim. Marka çok önemli değil ama e, şöyle göstereyim. Yani bu markada buldum ben bunu. Daha önce başka bir yerde görmüştüm. Çok hoş, pratik, kolay bitki çayı demleme yöntemi. Afiyetle için. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin için pratik bir e, bitki çayı buldum. Kolay demlemeli. Alırsanız, denerseniz bence hoşunuza gidecek. Çok çeşitli e, Şeyleri de var. İşte orman meyvelisini aldım, vanilyalısını aldım, kahvesi, kahvelisi de var. E, farklı birkaç daha çeşidi var. Hatta şöyle göstereyim size. Neredeydi? Evet. Zahterlisi varmış mesela. Zahterliyi ben denemedim. Narlıyı biliyorum. E, nane ve elmayı da biliyorum. E, farklı çeşitleri de bunlar. Ama demleme şekli dediğim gibi çok güzel ve pratik. Beğeneceğinizi umut <laughs> umuyorum, e, tahmin ediyorum. O yüzden alırsanız afiyet olsun. Hoşça kalın.